Şimdi elinde hiçbir şey kalmadı. Ekmel Bey'i tutuşturdular bizim muhalefetin eline. Zarfı açtılar, baktılar ki Ekmel Bey çıktı. Zarf açılmayıncaya kadar kimse bilmiyordu zaten. Her parti kendi kurulunda bir araştırma, bir çalışma yapıyordu. Hiç kimse, madem ki Ekmel Bey belliydi, madem ki Ekmel Bey olacaktı, madem ki Ekmelettin Bey, Emsalettin Bey aday yapacaktınız, o zaman siz kurullarınızı niye topladınız? Niye bunca il başkanlarınızı toplayıp onlardan görüş alışverişinde bulundunuz? Eğer oralarda Ekmelettin Bey çıkmışsa kamuoyuyla paylaşın, biz de saygı duyalım. Bakınız Sayın Baykal'a da dediler ki sen bizim adayımız. Neredeyse biz büro tutuyorduk Sayın Baykal için.
Öyle midir?
Tabii öyledir.
Abi bir saniye, bu önemli bir şey.
Tabii ki önemlidir. Tabii ki önemlidir.
Bakın bu çok önemli bir şey.
Ya bunlar kim diyordu? Ya kim diyordu? CHP'nin yönetimi. Böyle kafanızı kuma gömeyin. Milletle dalga geçmeyin. Milletin zekasıyla alay etmeyin. Sayın Baykal'a Kılıçdaroğlu bizim adayımız sizsiniz demiştir, biliyor musunuz?
O.
Sayın Baykal'ın terbiyesi, görgüsü buna müsaade etmemiştir.
Bu manşetlik bir şey bu
Tabii ki
Canım o
söylediğiniz.
manşetlik bir şeydir.
aynı ben aday değilim CHP'nin başına demesinin tam tersi.
Bizim aynen bakın bu kurnazlıkları artık yapmasınlar.
Alışkanlık olmuş Kemal Bey.
Hayır, alışkanlığın ziyade bir güç var.
Tam tersi değil mi?
Bir güç Türkiye ile oynuyor. Güç 17 Aralık'ta, 25 Aralık'ta nasıl oluyor da Silivri'ye tünel kazıyan Mahmut Tanal bugün işte polisler için nezarethanenin önünde nöbet tutuyor. Bunların hangisi birbirleriyle uyuşuyor? Hangisi birbirleriyle uyumlu? Siz hangisisiniz? O musunuz, bu musunuz? Siz kimsiniz? Dün ne yapıyordunuz? Niye bunca insanı Silivri'nin önüne götürüp kimisinin kalçası kırıldı, kimisinin ayağı kırıldı, kimisinin bileği kırıldı? O zaman ne diyordunuz? Bunu yapan bugünkü polisler de diyordunuz. Bugünkü daha düne kadar Zekeriya Öz'e haindir, bütün vatansever, yurtsever generalleri cezaevine tıkanmıştır dediğiniz Zekeriya Öz'e bugün kahraman gözüyle bakıyorsunuz. Ya bakın da bir yerden bakın. Vatandaşla alay etmeyin.
Özellikle CHP'nin Kemal Kılıçdaroğlu'nun Deniz Baykal'ı Cumhurbaşkanı adayı olarak göstereceği meselesi, hatta Deniz Baykal'ın dedi, evet.
Siz bizim adayımızsınız dedi.
Efendim söz vermişti Deniz Bey, dedi ki bunun sözüne güven olmaz.
Büro tutmak üzereydik.
Ben daha söyleyeyim mi? Daha da konuşayım mı?
Bak.
Valla kayısının faydalarını görmemiz lazım bence.
Ben de bir ifşaatta bulunabilir miyim?
Şimdi, tabii ki.
İfşaatta manşet.
Peki manşet Kemal Deniz
Bu da manşet. Bak söyleyeceğim yani.
Bir şey daha söyleyeceğim diyor.
Baykal dedi ki, tamam ama şu ne olur kaçmasın.
Bir manşet daha. Altını çizelim.
Çok özür diliyorum. Deniz Baykal dedi ki bunun sözüne güvenilmez. Kemal Kılıçdaroğlu için söylüyor bunu. Yani bu, yani şu an bakın şu an
Ve bana teklif etti diyor. Yani Kılıçdaroğlu.
Arkadaş, bakınız arkadaş bir şey söyleyeyim.
bütün gazete manşetleri yıkılır.
Kemal Bey, Deniz Bey'e bizim adayımız, bakın tekrar ediyorum.
Mikrofonunuzu.
İsterse kim inkar ediyorsa etsin.
Allah yukarıda şahidimizdir ve biliyordur. Kemal Bey bu işin Deniz Baykal dışında başkasıyla olamayacağına dair kesin bir ifadede bulunmuştur ve söz vermiştir. Ben daha şunu söyleyeyim, biz büro aramışızdır. Sayın Baykal için merkez kurmak için. Ama Sayın Baykal'ın aile terbiyesi, görgüsü, parti terbiyesi bunu açıklamaya müsaade etmemiştir. Ben artık bugün damarıma bastı. Hani bu omurgadan falan bahsediyorlar ya. Damarıma bastılar. Bunlar omurgasız, omurgasız. Bunlar omurgasız işte bunlar.